19 sayısı ile ilgili kesin bir görüş yok ama şurası net. Bu sayı anlamdan çok işlevle çalışır. 19 ilerlediğini sandığın yerde neden durduğunu gösterir. Bu bir aksaklık değildir, bir işarettir. Çünkü 19 akışı anlatmaz, eşiği görünür kılar. Bu ilk katmanda bilinç şunu fark eder: ben duruyorum. Çünkü çoğu insan sayılara bakarken şunu sorar: bu sayı neyi ifade ediyor? Bu soru sayıyı anlamla çözmeye çalışan bir bakıştan gelir. Oysa bazı sayılar sembolik anlam taşımaz, konum bildirir ve konum bildirildiğinde hareket kendiliğinden durur. Hayatında aynı yerde takılı kaldığını fark ettiğin bir alan var mı? İşte bu durma hali rastgele değildir. 19 seni durdurmaz, sana neyle yürüdüğünü gösterir. Durma sayının yaptığı bir şey değildir. Bilinçle yüzleşmenin doğal sonucudur. Çünkü 19'un çalıştığı yerde sorun genellikle eksik olmak değildir, fazla olmaktır. Ama bu fazla ilk bakışta gördüğün şey değildir. İnsan ilerlemek isterken yanında fazlalık taşır. Alışkanlıklar, hazırlık hali, biraz daha düşüncesi. Ama daha derinde şunu taşır: kontrol ihtiyacı, garanti ihtiyacı, açıklama ihtiyacı. Eşik dediğimiz şey tam olarak bu ihtiyaçların artık işe yaramadığı yerde başlar. İlerlemek isterken yanında taşıdığın şey gerçekten gerekli mi? Yoksa seni sadece hazır hissettiren bir yük mü? Bu soru fazlalığın nerede başladığını görmen için sorulur. 19'un rahatsız edici olmasının sebebi fazlalığı kesmesi değildir. Asıl rahatsız edici olan şudur: bu bilinçle buradan geçemezsin. 19 adımını değil, bakış noktanı sorgular. Çünkü eşik fazla çabayla aşılmaz. Daha çok bilgiyle, daha iyi planla, daha güçlü iradeyle geçilmez. Eşik bilincin merkezini değiştirir. Burada artık şunu fark edersin: sorun adımların değil, sorun yürüdüğün yer. Şu an durduğun yerde bilincin hala neyi kontrol etmeye çalışıyor? Bu sorgu hareketten önce merkezin değişmesi gerektiğini hatırlatır. İşte bu yüzden 19 sadece bir sayı değildir, bir kilittir. Çünkü bazı yapılar ilerleyerek değil, kapanarak korunur. Kur'an'da 19 dağılmayı toplar, fazlalığı keser ve sistemi kilitler. Bu kilit dışarıyı engellemek için değil, içerinin dağılmaması için vardır. Burada ne eksik vardır ne fazla. Çünkü kilit denge kurmaz, düzeni korur. Bu bir mucize anlatısı değil, bir mimari zorunluluktur. Eğer sistem kendini kilitliyorsa sence seni durduran şey bir hata mı yoksa bir koruma mı?
Bu soru durmanın anlamını yeniden konumlandırır. 19'un olduğu yerde şu fark edilir. Aynı şeylerle daha ileri gidemezsin. Çünkü burada artık bir şey azalmaz, bir şey el değiştirir. Zihin geri çekilir, algı öne geçer. İlerlemek için bilgi artmaz, konum değişir. Bu katmanda bilinç şunu yaşar: Ben artık eski yerimde değilim. Eşikten geçmek istiyorsun ama içeride neyi bırakmayı kabul etmiyorsun? Bu soru eşikten geçişin bedelini görünür kılar. Eğer bir eşik varsa ve bu eşik bir kilitle korunuyorsa bu kilit her yerde aynı biçimde mi çalışır yoksa her eşik başka bir bilinç katmanına mı açılır? İşte buradan sonra tek bir eşikten değil, katmanlı bir yapıdan söz etmek gerekir. Bir sonraki videoda tam olarak buraya bakacağız. 7 kat gök, bilincin katmanları ve insanın neden her şeyi aynı yerden yaşayamadığını. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.